Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere eğersay fonksiyonundan bahsedeceğim. Bu eğersay fonksiyonu da yine formüller sekmesi içerisindeki tüm işlevler kitaplığındaki istatistikler kısmında eğersay fonksiyonuna buradan ulaşabiliriz. Burada bulunmaktadır. Şimdi buraya e, neyi saydıracağımızı belirleyelim. Ben burada e, diyorum ki Beko marka, Beko marka üründen kaç adet bulunmaktadır? Kaç adet bulunmakta? Bunu yazdıracağız. Şimdi e, alt kısmına geçelim. Tüm işlemler kısmında istatistikler kısmına geliyorum. Burada eğersay fonksiyonunu çağırıyorum. Eğersay fonksiyonunu çağırdım. Daha sonra bana bir aralık sordu. Aralığımızı belirleyeceğiz. Ben burada neye göre yapacağım? Beko marka ürünlere göre. Buradaki aralığımı seçtim. Alt kısma geçiyorum. Ölçütü neye göre yapacağımı belirleyeceğim. Buradaki Beko marka ürüne göre yapmak istiyorum. Tamam dediğimde Beko marka üründen kaç adet olduğunu belirtmektedir. Yani burayı da düzenleyelim. İsterseniz giriş sekmesine gelelim. Bunu A'dan Z'ye olarak düzenlediğimizde Beko marka üründen üç adet olduğunu gözlemlemekteyiz. Şimdi e, buraya geçelim. Şu ürün kısmına göre yapalım. Bilgisayardan bilgisayar kaç adet vardır? Kaç adet bulunmakta? Bunu seçtim. Buraya geliyorum. Eşittir. Eğersay dediğim zaman da yine aynı şekilde burada formülüm çıkmakta. Burada neye göre yapacağımız aralığını belirleyeceğiz. Burada ürün adına göre aralık belirliyorum. Noktalı virgül diyorum. Neyin seçimini yapacağım ben burada? Bilgisayarın seçimini yapıyorum. Parantezi kapat. Enter dediğimde burada gelelim A'dan Z'ye kadar sıralayalım. Bilgisayar ürününde de üç adet bulunmaktadır. Şimdi burada değiştirelim. Ne diyelim? Bulaşık makinesi diyelim. Makinesi.
Kaç adet var diyelim. Bunu belirliyorum. Eşittir diyorum. Eğer say diyelim. Eğer say fonksiyonumu seçtim. Yine, yine ürün adını belirliyorum. Ürün adını belirledikten sonra noktalı virgül dedim. Bu sefer neyi seçiyoruz? Bulaşık makinesi. Bulaşık makinesini seçtim. Parantezi kapat. Enter dediğimde burada bulaşık makinesinden kaç adet olduğunu belirledik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.